Herkese selam dostlar. Kolaçan Mevlüt'ün Ankara'da gösterdiği bir çantacı vardı. Ben İzmir'de de çanta araştırması yapıyordum. Benim otuz litre motorun üstünden gelen orijinal otuz litre yetmiyordu. İzmir'den araştırmalarımda beğenmedim. Ankara'daki çanta bayağı hoşuma gitti. kırk beş litre olanı sipariş verdim. Kargoya verdiler. Kargo <laughs> şöyle bir sıkıntı olmuş abi. Kargo firması Kazım Dirik Mahallesi'ni görünce hemen Bornova Kazım Dirik'e ayırmışlar. Sabah beni şubeden aradılar. Abi diyor e, bu Kazım Dirik Mahallesi yüz seksen üç nereydi dedi. Çıkaramamış. Bornova'da dedi. Dedim abi ben Aliağa'dayım, Bornova değil. Ya dedi ya, Bornova diye ayırmışlar, yanlış olmuş, kusura bakmayın falan dediler. Dedim önemli değil, kalsın, ben dedim gelir alırım. Burada amaç tabii ki motosiklet sürmek. <laughs> Normal bir şey de olsa, yani motosiklet sürme isteği, zevki olmasa getiririm derdim. Bayağı da bir cıngar çıkartırdım. Şimdi gittiğimde kargo parası isterlerse o zaman onlara hesabını güderim. Derim ki kardeşim benzin parasını çıkın. Tabii işin şakası bir tarafa, kargo parasını ben zaten göndermiştim firmaya. Ödemesiz geldi. Şimdi Bornova'ya gideceğiz. kırk beş litre çantamı alacağım inşallah. Orada bir ayaküstü kutu açılışı yaparım. <laughs> Onun montajını yapacağım. E, mevcut çanta arkada hala. Bu çantayı söküp bu çantayı da onun içine atarım artık. Ondan sonra da bir kahramanlara uğrayacağım. Orada biraz motosikletçilere her gittiğimde bir geziyorum öyle. Evet, M N G Kargo Ege Şube'ye geldim. Bildiğin sanayinin içindeymiş ya la. Ben kenarda falan bir yerde sanıyordumdur da. Bildiğin sanayideymiş. Şimdi gidelim kargomuzu alalım. Montajını da burada yapalım. Bizim otuzluk çantayı da içine atarız artık. İçine alır, almazsa şuraya bağlayacağız. Ama alır diye tahmin ediyorum ya. Sıkıntı olmaz. Evet, çantayı aldım. Şimdi bu çantayı sökeceğim. Ama önce şunu bir açayım. Hem de nasıl bir kargolama yapmış, paketleme yapmış. Hem onu görelim. Hem çantayı montaj edeceğim. Bunu açtıktan sonra poşetine de şu çantanın içini boşaltırım. Tabi bıçağımız yok. Eski usul sistemlerle açacağız. Oo, çanta güzel. Bayağı da hafif ha. Toz, toz önemli değil. Çizik olmasın da. Ah, boya kokuyor. Kamerayı da çantanın içine soktuk ama alt montaj tablolar da burada. Enakları da içine atmışlardır büyük ihtimal. Aynen, anahtar içinde. File istemiştim. Bunu da yapmışlar. Bayağı boya tiner kokuyor ha. Daha yeni. Tabi sipariş üzerine imalat yapıyorlar. Tam kurumamış. Yapalım montajını, daha sonra havalandırırım.
Evet arkadaşlar, çantanın alt demirinin delikleri uymadığı için şuralara dört tane şey yaptım. Böyle çanta alırsanız motorunuza uyum sorunu yaşayabilirsiniz. O yüzden alt tablasıyla birlikte isteyin. Alt tablasını ben deldirdim benim motorun deliklerine göre. Şimdi bunu sıkacağım. Sonra çantayı takacağız yerine. Yalnız benim eski çanta sığmadı. O yüzden ona bir çözüm bulacağım. Ulan şuraya koyarım. Yaslana yaslana giderim olmazsa. Çok sıkmanıza gerek yok. Şöyle hafiften sıktık mı yeterli. Hep bu kadar basit. Şu altta vidalar var. Onları sökeceğim daha sonra. Uzunluğunu alacağım. iki santim üç santim uzunluğunu. Buradan da geçirdiğim zaman taş gibi olacak. Hatta hiç gerek bile yok. Böyle bile geçirebiliriz. Şimdi çantayı takalım. Vidalardan oturmuyor aynen. Çok kötü yere denk gelmiş. Ya vidaların kafasını, şimdi şöyle bir sorun yaşadık. Şu vidalardan kızak oturmuyor, geriye gelmiyor. Ona bir çözüm bulacağız. Çantayı montajını yaptım. Eski vidaların şu kafası büyük geldiği için şu öndeki iki vidayı söktüm. Oraya ben ayrı kafası olmayan ince vidalardan alacağım. Onları monte edeceğim. Artık onları araya geçtiğim zaman hallederim. Şu araya da sığacağım mı hiç bilmiyorum ama sığarsam da çok rahat gideceğim yaslana yaslana. Bu arada bu çantanın arka sırt dayama yeri göndermeyi unutmuşlar. Onu fotoğraflayacağım, araya geçtiğim zaman göndereceğim. Onu da kargo yaparlar. Şimdi Karamanlara doğru yola çıkacağız ama inşallah şu araya sığacağım. Sığmazsak hapı yuttuk. Şu pisliğimizi de kaldırıp atalım çöpe. Usta şunu bırakayım da kullanırlar ya. Ulan daracık yer biraz sıkıştırdı beni ama en azından rahat rahat gideceğiz.
One week later.
Evet arkadaşlar, kırk beş litrelik çantayı geri göndermiştim. elli beş litreliği geldi. Şimdi birazdan paketten açacağım. Ondan sonra çantayı hep beraber görürüz, kontrol etmiş oluruz. Ee, gel bakayım.
Oo, bayağı büyük, güzel. Hemen şöyle bir saniye. Şöyle bakın. Burası artçının sırt dayama yeri. Zaten belli. Yan taraflar bu şekilde. Kilit sistemi bu şekilde. Alta tablası vardı. kırk beş litrelik tabloya aynı olduğu için tabloyu ben göndermemiştim. Kızaklar değişti sadece. Şimdi file sistemi, ben buraya böyle şey yaptırıp e, daha büyük kapak boyunca şey yapacağım. Bir file daha yaptıracağım. Bu da çadır bağlama için bu üst tarafa. Şöyle açalım hemen onu da. Evet, bu da bu şekilde çadır bağlama demiri. Üstten monte edeceğiz vidalarıyla. Bir kere daha hatırlatayım. Çantayı Kolaşan Mevlüt'ün çektiği bir videoda gördüm. İzmir'de çanta yok muydu? Vardı. Hatta birkaç kişiyle de görüştüm. İnternetten de araştırma yaptım ama yani bu kadar güzel değildi gördüğüm çantalar. Şöyle şimdi içini ben size göstereyim. Bayağı derin. Şimdi çantanın içi doğal olarak yeni yapıldığı için silikon ve boya kokuyor. İşçilik olarak güzel kalitede bir işçilik yapılmış. Şunları söküyüm. Çadır demirini üstüne sabit sürekli takar mıyım? Takarım herhalde. Çünkü sürekli bunu sök tak yaparak üst süngerinin bu doğal yapısını bozmak istemem. Şunun için elli lira ödedim. Evet, fiyatlarına gelelim. File eklettim. Ekstradan elli lira. Şöyle atalım. Çadır demirine yüz yirmi beş mi demişti? yüz yetmiş beş mi demişti? Hemen bakayım ona ben. Ee, dokuz yüz yirmi beş lira çanta fileyle beraber. File olmazsa sekiz yüz yetmiş beş lira. elli beş litrelik çanta. Fileyle beraber dokuz yüz yirmi beş lira. yüz elli lira çadır demiri. Biraz pahalı geldi ama sanırım alimünyum malzeme, ondan pahalı. Yoksa normal demir değil, hafif zaten. Ve sırt dayama içinde yetmiş beş T L ödedim. Yani yorumu size bırakıyorum. Bu yetmiş beş eder mi etmez mi? Bayağı da bir sert, yumuşak değil. Artık bu hayat şartlarında her şey pahalı. Maalesef. Şöyle bırakayım, çadır demirimizi bağlayalım.
Bu şekilde takılacak, sıkılacak tabii daha doğrusu sonra. Yalnız ben şu üstlerden su girip girmeyeceğine emin değilim. Her ihtimale karşı buraya göre bir conta ayarlayacağım. Conta bulamazsam artık bir lastik şamrel kesip geçişini yapacağız. Çantanın görünümü şu şekilde olacak. Bayağı geniş çanta. otuz litreden kurtuldum sonunda. Çanta eline geniş değil, yüksekliği var. O yönden benim işime geldi. Ve kırk beşliği değiştirip şeyle aldım. elli beş litreliğini aldım. Bunu kokusu çıksın diye böyle ağzı açık bir şekilde iki gün bekleteceğim. Pazartesiye kadar şu silikonlar kurumuş ama bir koku çıksın içinden, açık kalsın da. O yüzden hemen şu alt süngerini de sökeyim. Kurumu da çok basit. Şöyle izah edeyim. Alt tablası kendi motorunuzun olduğu yere göre ayarlıyorsunuz. Eğer delikler denk gelmezse delik açıyorsunuz. O şeyi monte ettikten sonra şurada kızağa geçiyor. Altta kızağı var, göstermiştim. Kızağa geçiriyorsunuz o alt tabloya. Alt tabladaki şu üstten takılan bir vida var. Alt tablada da yeri var. Onu takıyorsunuz. O her şey oldu bitti. Montajı bu kadar basit. sekiz yüz yetmiş beş çanta artı elli T L file, yetmiş beş T L sırt dayama yeri, yüz elli T L e, çadır demiri, kırk lira da kargo dedim. bin yüz doksan, bin iki yüz lira diyelim biz ona. Evet arkadaşlar, çanta hazır. Şimdi motosiklete monte edeceğim. Ondan sonra ilk sürüş deneyimini yaşayacağız. Bakalım bir sorun çıkaracak mı? Şimdi geçelim montaja. Evet arkadaşlar, çantanın içindeki vidayı da montajlıyoruz. İşimiz bitiyor ondan sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elli beş litre top case iç filesi var. Burada ıvır zıvır malzemeler koyuyorum. Çanta motora göre birazcık büyük. Biraz sıkıntı çıkartabilir. Onu da artık yolda deneyip göreceğiz. Evet, çantayı taktıktan sonra ilk sürüş denemesini yapıyorum. Olumsuzlukları var mı diye. Önce aynadan bakıyorum. Aynadan herhangi bir engelleme olayı yok. Şimdi arka ağırlık olduğu için tabii eski top case'i plastikti ve otuz litreydi. Ve içine aldığı malzeme de sınırlıydı. Şimdi elli beş litre alüminyum aldık. Çok çantanın kendisi çok ağır değil ama içine fazla malzeme koyunca ağırlaşıyor. Bakalım bize gidonda nasıl bir e, dezavantajı verecek. Titreme yapacak mı ona bakacağım. Bırakalım şimdi. Evet. Bakın. Çantanın sıkıntısı. İşte bundan korkuyordum. Maalesef. Maalesef çanta ağır geldiği için ön taraf hafif oluyor tabi. Ve sallamaya başlıyor. Biraz hızımızı artıralım.
Bırakıyoruz, hızlı atınca var. Evet, çantanın şu anki tek dezavantajı içi dolu olduğu için tabi gidonda şey yapıyor. Bıraktığımız zaman yapıyor. Tek elde bir sorun olacak mı bakalım. Evet, tek elde de sanki hafiften bir çırpma var gibi. Ama çok hafif. Zaten e, ben bu çantayı e, elli beş litre büyük sipariş vermemin sebebi bundan sonraki geçeceğim motorlarda kullanmak içindi. E, sadece bu çanta için, yani bu motor için bu çanta şey yaparsanız sürekli kullanımında sadece dediğim gibi şey var. E, nasıl söyleyeyim? Gidon çıp, sallaması mı, çırpması mı, ne, ne diyorsunuz? Ondan var. Onu da bırakmazsanız sorun olmaz. Boşa alalım bakalım, boşta şey yapacak mı? Çırpacak mı? Evet, boş, boşta da maalesef çırpıyor. Evet, gülü seven tikenine katlanırmış. Madem e, uzun yolculuklarda büyük çanta işimizi görecek, işimizi kolaylaştıracak. O yüzden ne yapacağız? E, tikenine katlanacağız. Direksiyondan elimizi bırakmayacağız ama zaten e, el bırakılıp da sürülecek bir alet değil motosiklet. O yüzden bir sıkıntı olmaz. Bu şekilde de sürülür. Çantayı takması çıkarması kolay olsaydı e, uzun gezilerde sadece şey yapardım ama biraz zorluyor takıp çıkarması. Ona göre belki böyle kullanırım, belki söker takarım, bilmiyorum artık. Ama şimdilik çantadan memnunum. İçi bayağı genişledi eski çantama göre. O yüzden çanta iyi abi. Bu gidon sallamasını önemli değil benim için. Gidonu tuttuğum zaman bir sorun yok. Önemli olan o. Evet arkadaşlar, çanta videosu bu kadardı. Evet arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.